With honesty, but I'm in the dead of the night. Let the darkness take control.
Herkese yeni bir futbol videosundan selamlar dostlar. Bugün haftanın dikkat çeken dizilişlerinden birini alıp maça çıkacağız. Ekran kaydı <laughs> kaydedildi diyor bir önceki videonun ekran kaydı. Meiji Yasuda J2 Ligi Mondetido Yamagata takımın adı. Japonya 2. liginde bulunuyor bu takım. Şimdi şuradan gelelim maç kısmına. Geldik. E-Futbol Ligi dedik. Şuraya girelim. Oyun planına gelirse. Geldi. Bir şey dönüyor. Dönme. Tamam, şuradan Sepa bu dizilişi kaybetmemek için geliyoruz buradan. Etkinlik diyor ya, buna geliyoruz. Etkinlik kadromuz burada. Dizilişi değiştir diyor. Varsayılan diyoruz. Dizilişimiz bu şekilde. 4-2-1-3 ama orta sahaların arası çok açık. Hemen bu kadromuzu bir kuralım. Kaleye bizim nerede? De Gea'mızı alalım. Arnold gel. Messi. Messi gel. Şuraya Schneider. Şuraya Drogba. Donadoni mi oynasın? Antony mi? Antony'yi alacağım. Şöyle gelin abi. Rodrigo'muz orada zaten. Edgar Davids buraya gelsin. Dos yapalım. Baktığımız zaman sol bekimizde Cancelo yerli yerinde. Bastoni'yi alalım. Rüdiger'i yedeğe alalım. Ruben Dias nerede? Burada. Neymar nerede? Burada. Burayı alalım. Leao. Burayı alalım. Lan gel buraya. Heh. Tamam. Baktığımız zaman başka kimi alacağız? Di Maria'yı alacağız. Gelsin şöyle Griezmann yerine. Haaland'ı alacağız. Gelsin şöyle Lewandowski'nin yerine. Barella gelsin. Tchouaméni dursun. Baktığımız zaman başka kimleri alıyoruz biz? Antony'yi alıyoruz şöyle. Şuraya bir yedek kaleci. Bir de Kostic. Ansu Fati'yi alacağım lan. Ansu Fati gelsin aynen. Ansu Fati ile ilk defa maç oynayacağım. Direkt ilk 11'e de koydum Ansu'yu. Bir de kimi alacaktık? Yedek kaleci alalım. Yedek kalecimiz de hadi lan Muslera olsun. Ansu Fati ile de ilk defa maça çıkmış olabilirim. Ansu Fati hani beğenmiyorum. 98'lik bir kart ama tırt bence. Trişka.
Bakalım ama bu maçta bir şeyler yapabilecek mi? Etkisini gösterebilecek mi? Diziliş nasıl olacak? Hani orta sahaların arası çok açık. Eğer yol geçen anı gibi bir orta sahamız olabilir. Ki orta sahalarımız zaten Messi, Sneijder ikisi de fiziksel yönden çok çok düşük. Edgar Davids orayı toparlamaya çalışacak. O da biraz yani bayağı kısa. Orta sahamızın zaten boy ortalaması bayağı kısa. Sneijder, Messi, Edgar Davids hepsi de 1.70'den kısa. Sneijder bilmiyorum 1.70'den uzun mu? 1.73 falan olabilir Sneijder ama yani 1.80 boyunda orta sahamız yok. 1.80'den kısa hepsi. Rakibimiz bulundu bu arada. 3 çubuk interneti var. Geldi bakalım kim geldi? No. Aa, aynı diziliş. Aynı takım. Aynı dizilişi almış olabilir. No diyor. Biz de ona yes diyeceğiz. De Gea aşağı bakıyor. Muslera'ya gün doğdu. Lan şansa bak. Aynı dizilişi kullanmıyor ama 4-1-4-1 bu Yeni Zelanda takımının dizilişi herhalde. Öyle bir şeydi. Yeni Zelanda olabilir. Sergio Ramos var. Baktığımız zaman bu Frimpong çok çok hızlı. Xavi'nin epiği var. Bale'in Match Pass'e gelen kartı. Haaland'ın bu hafta gelen Player of the Week kartı. Yedeklerde Doku. Hani farklı farklı oyuncular da var. Şans vermiş onlara da. Takım formaları da güzelmiş ha. Bayağı güzelmiş hatta formalar. Bu takım model takım olarak kullanabilirim. Hadi bakalım. Bu dizilişle neler yapacağız? Sepahan SC takımının dizilişiyle henüz birinci klasmanda mağlubiyet almadık. Hatta bir önceki videoda izleyebilirsiniz. 350. mi? 318. mi rakibi yenmiştik. Bakalım bu dizilişle ne yapacağız? Orta sahalarımız şu an biraz araları evet açık duruyor zaten. Rakibimiz maça başlarsa çok güzel olacak. Hayder, Fatih. Fatih gördü Cancelo'yu. Xavi çok güzel topu kesti ya. Fatih çok güzel pas atacaktı. Xavi aynı güzellikte kesti. Bale, Bastoni. Bastoni de Xavi'ninki kadar güzel bir kesiş yaptı. Kesiş yaptı. <laughs> Antony. Meccen, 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 Meccen. Gördü şöyle içeri doğru. Kroos. Rakibin orta hattı çok kalabalık. Merkeze doğru attığımız paslarını şu an 2'de 2 kesti. Kroos ve Xavi. İkisi de defansif yönleri hani hard basmayan futbolcular olmasına rağmen rahatlıkla bir Vieira gibi, bir Edgar Davids gibi kestiler o pasları. Edgar Davids de pas nasıl kesilir sanatını icra etmeye devam ediyor. Kendi yani sanatçıya nasıl sanat yapacağı söylenmez zaten bunu da. Edgar Davids adamı övdük, adam kesemedi ya lan. Cancelo önünü gör. Fatih bıraktı tekte Sneijder. Ondan tekrar Fatih. Frimpong'u içeri çekti. Hata etti. Fatih orta içeri. Drogba offside. Fatih asistini yapmıştı ki Drogba offside'da. Yarım elle, yani yeni kurala göre offside değil. Ama e-futbolun ne yeni kuraldan haberi var ne de Drogba'nın offside'dan.
Mbappe, Alba, Edgar Davids, Edgar Davids, Trent Alexander-Arnold. Şöyle aradan müthiş top. Drogba lan tekte oyna. Aha frikik. Bu frikik tehlikeli olabilir. Cancelo. Sneijder'le bir ölü yaprak deneyelim. Hadi lan. Kalecinin üstüne doğru ölüyor bunlar ya. Ölü yapraklar bozuk abi. Sneijder, Drogba, Edgar Davids gördü Fatih'i. Ansu Fati müthiş geçti. Fatih çevirdi bir de içeri. Drogba eşşoğlu eşek Drogba, malsın lan. Cancelo. Orada ince işler yaptı ama bak. Soğukkanlı kaldı. Tık çekti. Tık bir daha çekti. Trivela'yı vurdu. Drogba'nın yapamadığını Cancelo yaptı ya. Ayıp yani. Drogba hadi gör. Fatih. Fatih yine geçti ama Frimpong o da çok hızlı bir bek oyuncusu olduğu için yetişti orada. Drogba vur ulan. Drogba Sommer. Drogba'nın buralardan çok golleri var. Çok iyi vuruyor. Çok sert vuruyor. Çok düzgün vuruyor. Didier Drogba yine gole yaklaştı. Sneijder şöyle bir şey yapsam lan doğrudan kaleye gitti ama. Çok kötüydü. Antony hadi la. Tamam dön eksenin etrafında seversin. Antony oha çok bastım çok bastım çok bastım. Antony'nin plase vuruşları güzel, ona güvendim biraz ama çok bastım işte. 68. dakika olmuş, oyuncuları artık değiştirelim. Şuraya bir Rafael Leao. Ekrana SS aldık. Rodrigo, forveti de Haaland. Rodrigo. Rodrigo müthiş geçti. Rodrigo. Yerini orta çıkartmıştık. Haaland, Sommer. Rodrigo çok güzel. Çok hızlı seri bir oyuncu zaten. Bir de süper yedek olduğu için ikinci yarı cozutuyor ortalığı. Rodrigo yine geçer mi? Jordi Alba, Xabi Alonso, Rodrigo da kalır mı? Kalmadı. Barella, Edgar Davids'e de yardımcı. Donadoni attı çalımı. Donadoni aradan oynadı. Rodrigo'ya, Rodrigo offside'da. Ya var ya. Şu göğüs ve basen bölgesiyle offside'da kalmış.
Hayır, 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 hayır ya. Kaçırma ya. Barella, Haaland, Haaland, öküz Haaland. O nasıl bir top kontrolü ya. Ah Haaland, ah. Abi niye bu kadar kalas bu adam ya? Bir de o kadar ben buna çalım çıkarttım bak. Marsilya. Çift vuruş çıkarttık adama, adam çift vuruş yapmıyor. Hep Marsilya yapıyor. Oha, bu boşluk ne? Offside ya. Rakibin hala şut yok değil mi? Muslera'ya şut gelmedi lan. Muslera'yı aldık. Adam kariyerinin en kolay maçlarından birini oynuyor. Fenerbahçe maçından sonra. 1-0 kazanıyoruz. Cancelo maçın adamı. Golü de o attı. Yani dizilişle adam akıllı düzgün pozisyona bile giremedim. Orta sahası, rakibin orta sahası çok kalabalık. Bizimkisi de çok açık. Yani o noktada oyun çok sıkıştı. Rakibinki kalabalık. Bizimkisi açık ve yalnız kalınca bir şey üretemedik. Kanatlardan bir şey üretmeye çalıştık. Orada da yaptığımız kadar o 5 şut 4 kaleye bulan onlar da oradan geliyor zaten. Edgar Davids baktığın zaman orta saha oyuncusu. Bak Edgar Davids tamam iş yaptı. Muslera, Ruben Dias, Bastoni, Arnold. Bak hepsi savunma oyuncusu. Cancelo, Edgar Davids, Muslera, Ruben Dias, Bastoni, Arnold. Hepsi savunma oyuncusu. Sıralama o şekilde gidiyor bak. Ne yaptı abi Bastoni, Ruben Dias? Hiç iş düşmedi bile adamlar. Yani denen o ki bu dizilişle de kaybetmedik en azından. 20 puanda derecemiz arttı ama yani ben Sepahan takımın dizilişiyle çok daha rahat oynuyorum. Bu diziliş beni orta alanda özellikle yalnız bıraktı ve ortadan hiçbir şey üretemez hale geldik. Bu yüzden yani benim puanım 6. 6 bile hani belki vermeye de bilirim 6'yı. Ama 6. 6'yı verdim. Sol açıkta bizim kim vardı? Kostić vardı. Şöyle kadromuzu da düzeltelim. Dayı ben Nuno Mendes çıkartacağım kadrodan. Kostić zaten burada da oynuyor. Neyse. Daha fazla farklı dizilişler varsa bildiğiniz yazın yorumlara. Onları da deneriz. Onların da videosu gelir. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.
Cause I grind through the climb, I invite pain. You'll never hear me, bitch, nah, I don't complain. Just gotta flip the switch and you can go and obtain anything you